Close to me, you are all of me.
Selam Kristoflarım, umarım hepiniz iyisinizdir. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız çok mutlu olurum çünkü emeğimin karşılığını alamıyorum. Neyse, videomuza geçelim. Bugünkü konumuz, öncelikle hatırlarsanız Jennie yaklaşık bir ay önce Cat in the Box diye bir paylaşım yapmıştı ve çoğu herkes BTS'ten Jin ile işbirliği geleceğini düşünmüştü ancak tamamen yanıldık. Jin ile hiçbir alakası olmadığı ortaya çıktı. Cat in the Box derken aslında kutudaki kendisinden bahsetmiş olabileceği merak uyandırdı. İkinci konumuza gelelim. Hatırlarsanız geçenki videomda kızların durduğu kafesin yılan kafesi olduğunu ve yılanlar bir şekilde dışarı çıkıp kızlara zarar vermeye çalıştı ve kızlar kendini korumak için kendilerini kutuya hapsetmiş olabileceğini söyledim. O videomu da izleyebilirsiniz. Her neyse, bugün bunun bir kanıtı daha ortaya çıktı. Lisa'nın ilk teaserinde hızlı geçen kısımda Lisa'nın cama kuvvet uyguladığı ve itmeye çalıştığı görülüyor. Uyarı arkadaşlar, bütün bu bilgilerin doğruluk payı %100 değildir. Bunlar sadece bulduğum teorilerdir. Şimdi de bir fanla Rose'nin bir konuşmasını ekrana getiriyorum. Ne demek şimdi bu meleğim, teaserlerde hiçbir şey bulamadık mı? Merak etme, her şeyi bulacak Blinkler. Peki siz bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.